Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Dikey iniş kalkış yapabilen İHA teknolojisi konusunda Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail arasında önemli bir yarış var. Selçuk Bayraktar'ın TB3 paylaşımı gündeme oturacak. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar da Bayraktar'dan Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'in hayallerini yıkacak bir paylaşım geldi. Baykar Savunma tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen Bayraktar TB3 SİHA, 17. uçuş testini de başarıyla tamamladı. Baykar Savunma tarafından geliştirilen katlanır kanatlı ve kısa mesafede iniş kalkış özelliğine sahip bir silahlı insansız hava aracı Bayraktar TB3 SİHA'da adım adım sona geliniyor. Son olarak, orta irtifa sistem tanımlama testi ile 17. uçuş testine giren TB3 fire vermedi. Baykar'ın resmi hesabından yapılan paylaşımda, 17 uçuş orta irtifa sistem tanımlama testi ifadelerine yer verildi.